Spor ve Akademi kanalından herkese selamlar. Kıymetli arkadaşlar, bugün sizlerle egzersiz esnasında maske takılır mı? Takılırsa sakıncalar nelerdir? Hep birlikte onu konuşacağız. Arkadaşlar, malum bütün dünyayı etkileyen bir salgın süreci içerisindeyiz. Ve bu süreç yaşamımızın her kısmını etkilediği gibi egzersiz rutinlerimizi de etkilemektedir. Bu salgın arkadaşlar şiddetli akut solunum sendromuna neden olabilen oldukça bulaşıcı bir hastalık olan Covid-19'dan kaynaklanmaktadır. Covid-19 hastalığı ya da bu virüs enfekte bir kişiden özellikle öksürme, hapşırma, hatta nefes verme yoluyla ortaya çıkan küçük solunum damlacıklarının burun veya ağız yoluyla solunması ya da temas ile yayılabilmektedir. Bu küçük solunum damlacıklarının çoğunun yere düştüğü ve 1,5 metrelik bir mesafeye gitmeden önce buharlaştığı varsayılır. İşte hepimizin bildiği Dünya Sağlık Örgütü'nün de tavsiyelerinden biri olan 1,5 metrelik fiziki mesafenin ilham kaynağı da bu durumdur. Fakat bu 1,5 metrelik fiziki mesafe aslında duran vaziyetteki ya da daha ağır hareket eden bireyler için söylenen mesafedir. Burada hareket halindeki ya da koşar pozisyondaki ya da egzersiz yapan bir birey için sağlıklı mesafe nedir? Bu sorunun cevabı çok da açık değildir. Yapılan çalışmalar incelendiğinde konu hakkında yeterli çalışma yapılmadığı görülmektedir. Burada en güzel ve en güncel çalışmalardan birisi Eindhoven Teknoloji Üniversitesi'nde yapılan internet tabanlı bir çalışmadır. Bu çalışmada virüsün, yani bu küçük solunum damlacıklarının taşınması simüle edilmiştir. Ve bu ortamda virüs maruziyetine en fazla uğrayan kişinin liderin hemen arkasında koşan kişi olduğu ortaya konulmuştur. Yani biz bir grup egzersizi yapıyorsak ya da grup halinde bir koşu egzersizi yapıyorsak bir kişinin hemen ardından 1,5 metrelik bir mesafede gitsek dahi hareket hızımız hızlı olduğu için o kişide eğer virüs varsa çıkan küçük solunum damlacıkları buharlaşmadan biz o 1,5 metrelik mesafeyi hemen tüketebilir ve enfekte olabiliriz. Burada çalışma sonuçları incelendiğinde özellikle koşu gibi hareketli egzersizlerde arka arkaya gitmekten ziyade yan yana gitmenin daha uygun olacağı öne sürülmüştür. Buradaki uygun mesafenin ise iki kişinin yan yana egzersiz yaptığı, yani koşu egzersizi yaptığı durumda en az 2 metre olması gerektiği ortaya konulmuştur.
Yine eğer biz arka arkaya koşmak mecburiyetindeysek buradaki en sağlıklı mesafenin ise en az 5 metre olması gerektiği yine ortaya konulan sonuçlardan birisidir. Peki koşu egzersizi değil de bisiklet ile bir egzersiz yapıyorsak burada da arkadaşlar fiziki mesafenin en az 10 metre olması gerektiği çalışma tarafından ortaya konulan sonuçlardan birisidir. Arkadaşlar burada mesafeyi konuştuk ve aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün 1,5 metrelik fiziki mesafe önerisinin egzersizde özellikle hareketli bireylerde aslında çok da işe yaramayacağını da ortaya koymuş olduk. Peki maske taktığımızda ne olacak ya da maske takmalı mıyız? Bunun cevabını geldiğimiz zaman düşük şiddetli egzersizlerde maske takabiliriz. Fakat egzersizin şiddeti orta ve yüksek şiddete doğru gittikçe maske takmamız sakıncalı sonuçlar doğurabilir. İstirahat halinde her 100 milim arteriyel kanda, ki bu halk arasında temiz kan olarak bilinir, yaklaşık 20 milim oksijen bulunmaktadır. Bu durum venöz kanda ise, ki bu yine halk arasında kirli kan olarak bilinir, yaklaşık 14 milimdir. Egzersiz esnasında ise bu temiz kan ile kirli kan arasındaki oksijen farkı artmaktadır. Bu durumda bizim daha hızlı nefes almamıza ve daha derinden nefes alma ihtiyacı duymamıza neden olmaktadır. İşte burada eğer biz maske ile egzersiz yapıyorsak daha hızlı ve daha derinden nefes aldığımız durumlarda dışarıdan eğer maskemizin nefes geçirgenliği de yeterli değilse oksijen alma durumumuz sınırlanmaktadır. Ve vücuttan ekspirasyonla uzaklaştırdığımız karbondioksidi sürekli solumak zorunda kalabiliriz. Bu durumda kandaki karbondioksit miktarını artırarak ve solunan karbondioksitin de etkisiyle bayılma ya da ani ölüm durumlarıyla karşılaşabiliriz. Konu hakkında haberlere biraz göz attığımızda Çin'de iki tane öğrenci beden eğitim ve spor dersinde maske ile dersi işledikleri için ya da derse katılım gösterdikleri için hayatlarını kaybettikleri haber edilmiştir. Yine Çin'de 3 kilometrelik bir koşu esnasında maske takan bir bireyin akciğerlerinin patladığı yine rapor edilmiştir. Burada arkadaşlar egzersiz yaparken maske takabiliriz. Fakat taktığımız maskenin nefes geçirgenliğinin yüksek olması gerekmektedir. Ve özellikle düşük şiddetteki egzersizlerde cerrahi maske diye bilinen maskeleri takmamızda bir sıkıntı olmadığı görülmektedir.
Fakat düşük şiddetli dahi olsa sağlık personellerinin, doktorların kullandığı N95 tarzındaki maskeleri takmak ve bu maskeyle beraber egzersiz yapmak ölümcül sonuçlar doğurabilir. Bu yüzden arkadaşlar düşük şiddetli egzersizlerde özellikle maske takabiliriz ve bu taktığımız maskenin nefes geçirgenliğinin yüksek olmasına dikkat etmeliyiz. Fakat bu nefes geçirgenliği yüksek olan maskelerinde virüsü korumada, yani bu küçük solunum damlacıklarını engellemede daha az başarılı olacağını da unutmamamız gerekir. Eğer biz dışarıda bir egzersiz yapıyorsak ortamda insanların olmadığı zaman maske takmamızın herhangi bir esprisinin olmadığını bilmemiz gerekir. Bu durumda eğer mecbur kalabalık bir ortamda egzersiz yapıyorsak dışa karşıdan ya da arkamızdan birey geldiği zaman maskemizi takıp bir müddet o bizden uzaklaştırdıktan sonra maskeyi indirmekte fayda olduğunu düşünüyoruz. Peki kapalı spor salonlarında ya da özellikle fitness merkezlerinde çalışan arkadaşlarımız ne yapmalı? Burada da düşük şiddetli egzersizlerde nefes geçirgenliği yüksek cerrahi maskeler kullanılabilir. Ve ayrıca bir ağırlık salonunda olduğumuzu düşündüğümüzde bizden önce o alette çalışan arkadaşımıza belli bir mesafede durmalı ve o hareketi bitirdikten sonra bir müddet beklemeli, sonra biz o sete girmeliyiz. Burada yine temas, yani o kişinin temas ettiği aynı yere bizim de temas edeceğimiz kaçınılmaz bir durumdur. Burada temastan önce dezenfekte edilmesi gerektiği tavsiye edilmektedir. Fakat bunun o antrenman şartlarında çok da uygulanabilir olmadığını biliyoruz. Bu yüzden arkadaşlar antrenman bitene kadar, ki burada mecburen başka kişilerin temas ettiği yerlere sürekli siz de temas edeceksiniz. Ellerimizi antrenman sonuna kadar yüzümüze değdirmememizde bizi virüsten koruyan ya da tedbir amaçlı bir başka durum olarak karşımıza çıkmaktadır. Kıymetli arkadaşlar, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Benzer videolar ya da merak ettiğiniz konuları bizlerle paylaşarak konu hakkında paylaşımlar yapmamızı sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, sporla kalın, hoşça kalın.